<laughs> Allah kahretsin. Ay, aferin size. Hadi devam, devam.
Soğuk mu?
Çok soğuk.
Hadi gidelim.
<laughs> Tamam. Aa, abi gene nereye gitmiş? Gene Gargamel'i bulmuş abisi. Hani bir daha yap bakayım, göreyim seni. Heh.
Bildi.
Aferin.
Baba bak.
Gargamel kardeş de burada. Hadi gel sen de kay. Ne yapacaksın?
Kalk, kalk.
Kalacak bir yer de yokmuş burada ya. Sen doğru hatırlamışsın Emirhan. Toprak yokmuş. Hadi kay bakayım, göreyim kız şeyi.
Hadi gel.
Hadi kay bakayım bir mantar evinden. Çok.
Ellemiyor bak.
Evet.
Parlada.
Aa, dur. Aa. Hadi sen de gel. Sen sallanacak mısın Masal?
Gelmiyor.
Gel. Ay oraları pis. Ah, otur bakalım. Sen ne yapacaksın Masal?
Gel.
Hadi kay. Bak bu sefer kırmızıdan kay, tamam mı?
Ay düşerim ama.
İyi tamam, öbüründen kay hadi.
Tamam.
Tamam, dönerden kay.
Tamam.
Hop, Şirin babanın kollarında mı sallanıyorsun sen?
Baba tamam.
Kaydın mı? Hadi bir daha. Hadi bir daha ben de göreyim. Hadi. Hadi. Sırayla yalnız. Hadi bakalım.
Baba
Hadi kayın kayın da görelim hadi. Hoppa. Aferin. Hadi bakalım.
Bak abi gidiyor.
Ah, nereye gidiyorsun Emirhan? Nereye gidiyorsun? Koşu mu yapacaksın sen? <laughs> Emirhan koşuda.
Abi gel. Ben ulan çekiyorum hadi.
Hadi gel abisi.
Oğlum hepsini koşsana böyle. Emirhan hepsini böyle koş da gel.
Baba hadi.
Hadi bin de göreyim Emirhan. Ay Masal. Hadi. Aa, Emirhancığım sen nereye gidiyorsun?
Anne bana.
Tamam hadi. Hadi bakalım. Hadi.
Abi gel.
Hadi kay kay. Abi koşuyor gel. Hadi çabuk kay, sen de koş. Hadi. Koş koş hadi. Hoppa. Hadi koş sen de buradan. Buradan karşılayalım abi. Buradan buradan gel. Yoldan. Masalcığım bu yoldan, mavi yoldan. Gel gel gel.
Hadi.
Gel.
Babam hiç gitmeden.
Gel. Evet hadi gel. Şimdi koş. Şimdi koş. Karşıla abiyi. Hadi. Hadi koşu yapıyoruz. Koşu. Hadi bakalım. Nereye?
Aa onlar büyükler için. Onlar size olmaz. Gel hadi.
Spor mu yapacaksınız?
Abi
Sen? Tamam sen de kaydıra. Hadi bakalım.
hadi gel.
Tamam geleceğim. Dur abi bir kere göreyim. Korkma ben geleceğim. Ah. Emirhan artık spor da yapıyor. Bravo.
Değil mi? Hadi.
Hadi geliyorum. Hadi koş koş koş. Önüne dikkat et ama. Ayaklarını bastığın yerlere dikkat et.
Hadi.
Hadi bakalım.
Anne bana.
Tamam geliyorum. Ah, dikkat et.
Anne oraya bak.
Tamam.
Hadi
Tamam.
hadi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi baba.
Tamam. Hadi ben karşıdan bekleyeceğim sizi. Woohoo.
Abi.
Hadi sen de, sen de sıra sende. Hadi. Bak. Abi gene Gargamel'e gitti. Hadi kay, hadi kay. Hoppa. Bekle bekle göreyim seni, bekle. Azmanın sırtına otursaydın ya biraz daha. Şirin babaya bak. Ay. Ah, sen mantara mı oturdun? Bak Gargamel yanında, kedisi de yanında. Ay kedicik pisicik. <laughs>
Evet.
Ay çok tatlıymış bunlar. Bu şirinler harika şirinlermiş. Bu sinirli miymiş ya? Ah, bu da güçlü şirin mi? Kimmiş bu ya? Kimmiş bu? Masal.
Hadi. Anne bak.
Hı.
Hadi
Hadi bakalım devam. Hadi bakalım.
Hoppa.
Abi bir daha bak.
Hadi kay bak abi. Abi bakıyor arkada Allah'ım. Hadi kay sen kay. Gelecek abi, yetişecek sana hadi. Aa! Aferin. Şş, bana bakın bana bana. Masal, Emirhan. Hadi bay bay yapın bana, kapatalım artık. Bay bay.